Migren hastalığında B grubu vitaminleri ve bağırsak mikrobiyotası anahtar role sahiptir. Merhaba, ben Doktor Erdem Tezcan. Üniversitede ders verip bilimsel araştırmalar yapan bir akademisyenim. Bu videoyu migren hastalığı hakkında bilinçlendirme amacıyla hazırladım. Migren hastalığı kimi zaman haftada iki veya üç kere atak şeklinde olabilen ve kişinin hayatını deyim yerindeyse mahveden çok kötü bir hastalıktır. Migren hastalığıyla bağırsak mikrobiyotası arasında ayrıca B grubu vitaminler arasında ciddi bir ilişki vardır ve bu ilişki makalelerde, bilimsel araştırmalarda gösterilmektedir. Şöyle ki, bağırsak mikrobiyotasına olumlu etki yapabilecek çeşitli beslenme düzenleri ve takviyeler aynı zamanda B grubu vitaminleri takviyesiyle migren ataklarının sayısı ve şiddetinde azalma olduğu çeşitli makalelerde gösterilmektedir. Elbette kişinin kendine özgü durumu, kullanacağı takviyelerin cinsi ve miktarı, dozajları gibi birçok faktör çok önemlidir. Bu nedenle rastgele yanlış kullanımın önüne geçmek için bu videomda ürün tavsiyesinde bulunmuyorum. Detaylı bilgi için özelden temasa geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.